İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kokteyllerin ana malzemesi olan buzdan konuşacağız. Ee, biliyorsunuz ki kokteyllerde buz farklı farklı şekillerde kullanılıyor. Kırık buz gibi, küp buz gibi. Ama daha önemlisi ve daha profesyonel olarak şeffaf büyük küpler kokteylleri daha güzel süslüyor. Bir de daha geç çözüldüğü için kokteyli daha uzun ömürlü yapıyor. O yüzden evde kendi ellerimizle bu tür şeffaf ve büyük buzları nasıl yapacağımızı size göstereceğim. Hazırsanızsa hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bize gerekecek ekipmanlardan konuşacağım. İlk önce bize sağlam bir zemin, sağlam bir masa gerekecek. Üzerinde buz kıracağız, buz parçalayacağız. Mutfakta, her mutfakta olan kaşık gerekecek. Kırık buz yapmamız için mutfak bezi gerekecek. Böyle bir normalde buz kıracağı bar ekipmanlarında olmazsa olmazdır. Türkiye'de bulunması o kadar da kolay değil. Kırık buza başlayalım. Evet arkadaşlar, mutfak bezine arasına küp küp buzumuzu böyle yerleştiriyoruz. Her evde olan kaşıkla bu kadar. Yani küp buzunuz kolayca kırık buza çevriliyor. Sonra da kokteyllerde kullanacağız. Küp buz dediğimiz e, aslında tercih şeyi boyutuyla alakadar farklı farklı boyutlarda e, kullanılıyor. Genelde shaker'de kokteyli karıştırmak için kullanıyoruz küp buzu bu boyutlarda. Onun için yani kolay bulabileceğiniz buz kalıbından kalıbı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun önemli, en önemli bölümüne, en önemli parçasına. E, şeffaf buzun, profesyonellerin kokteyllerde kullandığı büyük parça şeffaf buzu nasıl evde, ev koşullarında hazırlayacağımızı size göstereceğim. Normalde o buzla makine e, hazırlıyor. Buzun şeffaf olması için buzu yavaş yavaş donduruyor. Buzu yavaş dondurmamızı sağlamamız için böyle bir buzluk almamız gerekecek.
Ee, ben bu boyutu seçtim çünkü bu buzdolabına da kolayca sığıyor. dört buçuk litrelik buzluk. Bir de ekstradan avantajı kapağının kolayca açılıp demonte olunması. Yani kırmadan, bir şey yapmadan. Böyle bu kabda buz donarken e, ilk üstten donarak e, o beyazlık tam altta e, oluşuyor. Ve biz son sonda buzu buradan çıkarttıktan sonra o beyaz kadar rahatça oradan keseceğiz, parçalayacağız, ayıracağız. Elimizde büyük bir buz parçası olacak. Kabımızı suyla dolduracağım. Tam başında üç dört santimetrelik boşluk bırakacağım. Biliyorsunuz su dondukta genişleniyor. Bir sıkıntı çıkartmasın bizim için. Suyumuzu dolduracağız. Buzdolabına koyacağız. İki günden sonra buzumuzla uğraşacağız. kırk sekiz saat iki gün buzdolabında tuttuktan sonra buzumuz bu halde hazır olacak. Şimdi de daha kolay buzluktan çıkarmamız için yarım saat dinlendireceğiz. Yarım saat bekleyeceğiz. Biraz çözülmesini bekleyeceğiz. Hadi bekleyelim. Şimdi arkadaşlar buzumuz yarım saat dinlendi. Bu arada size unuttum tam başında söylemesini de, bolca bez gerekecek size. Buz kırdıkça e, eriyecek. Bu kadar. Şimdi bak, bu beyazlık gözüküyor oradan. Onu çıkartacağız. Ondan sonra buzumuz şeffaf taraflarına ayıracağız. Onun için buzu ikiye böleceğiz. Evet, şimdi de bu parçamızı ikiye böleceğim. Dolayısıyla arkadaşlar büyük buz parçamızı küçük parçalara böleceğiz ve sonuçta şeffaf parçalara ayıracağız. Onları kullanacağız.
Gördüğünüz gibi büyük, güzel, şeffaf parçamız var. Bunu da istediğimiz boyutlarda parçalara ayırabiliriz artık. Şimdi arkadaşlar ben bu buz parçamızı buz kıracağıyla istediğim boyuta, şekile salacağım. Siz de evde sağlam bir aletle aynısını yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Ee, sonuç olarak buzunuzu buzdolabına, buzdolabı poşetinde tutarak atabilirsiniz. Buz yaparken e, buzu suyunu, e, çeşme suyu sakın kullanmayın. E, çünkü sonuçta kokteyle karışacak, bunu içeceğiz. E, kokteyle yazık, alkole yazık, kendinize yazık. O yüzden damacana suyu e, kullanın. Bol bol kokteyllerle kendinizi sevindirin. Görüşürüz.